İslam dini hak dinlerin en sonu ve en olgunudur. Bu kutsal din yalnız bir millete ve bir zamana göre değildir. Bütün insanlara kıyamete kadar gerekli olan Allah'ın tabii dinidir. İnsanların yaratılışlarına ve yaşayışlarına tamamıyla uygundur. Bu yüce din bir kurtuluş ve selamete eriş yoludur. Bir mutluluk kaynağıdır. Allah-u Teala'nın razı olduğu dindir. Cenab-ı Hak buyurmuştur. Allah katında din İslam'dır. Ali İmran Suresi on dokuzuncu ayet-i kerimesi. altı. İslamiyet'in ortaya çıkışından önce bütün yeryüzü din bakımından cehalet karanlığı içinde kalmıştı. Hak dinler sönmüş, ilahi ilim ve irfan güneşi batmış, ufukları karanlıklar kaplamıştı. İnsanlar yalnız kendi hırsları uğrunda çalışıyor, çırpınıyor ve çarpışıyordu. Birbirlerini esir ediyorlardı. Arap Yarımadası'nın halkı ise büsbütün cehalet içinde kalmıştı. İnsanlar kendi elleriyle yaptıkları putlara tapıyorlardı. Bu davranışlar onları utandırmıyordu. Kız çocuklarını canlı canlı toprağa gömüyorlardı. Bundan da hiçbir üzüntü duymuyorlardı. Bayağılık içinde başka milletlerin hakimiyeti altında yaşıyorlardı ve bundan da bir tasaları yoktu. Netice olarak güzel inançtan, iyi ahlaktan, yararlı işlerden ve yüce duygulardan hiçbir eser kalmamıştı. Fakat İslam güneşi doğmaya başlayınca yeryüzünün birçok yerleri hemen aydınlanmaya başladı. İnsanlık alemi haktan, adaletten, eşitlikten ve kardeşlikten haberdar oldu. Putlara tapan, insanların ayaklarına kapanan başlar, yalnız noksanlıklardan beri olan bir Allah'a secde etmeye başladı. Ruhlar yükseldi, diller yüce Allah'ı anmakla bezendi. Gözler, büyük yaratıcımızın güzel eserlerini seyretmekten meydana gelen uyanıklık nurları içinde kaldı. Sonuç olarak İslam dini sayesinde gerçek bir medeniyet, sağduyulu insaniyet, yararlı bir ilerleme ve çok mutlu bir devrim oldu. İnsanlık alemi bu mukaddes dine sarıldıkça şüphesiz daima yükselecektir.